Arkadaşlar merhaba hepinize. Dün akşam Ankara yarışlarının tahminlerini vermiştik. İkinci altılıyı. Aynı şekilde İzmir yarışlarında ikinci altılıyı sizlere önermek istiyorum. İzmir'de güzel bir program var arkadaşlar ikinci altılıda. Tahminlerimize geçelim hemen. Şimdi altılı Ganyan dördüncü koşudan başlıyor arkadaşlar. Handikap 17 1700 metre çim yarışları. Yani İzmir'de biliyorsunuz çim yarışlarında her zaman sıkıntı olabilir ama benim dikkatimi çeken 3 tane at var. Bu 3 atın koşunun gidişatı bu 3 ata yarar diye düşünüyorum ve bu 3 atı önde önereceğim size. Bunlardan ilki 12 numaralı Koç Ulaş. Bence Nevzat Avcı ile çok iyi koşmasını bekliyorum. Yani viraja kadar 2-3 kere viraj önünde en iç kulvardan sprintine devam edip yarışı kazanmaya çalışacak. Bunu yapabilir mi? 50 kiloyla bunu yapabilir bence. Yarışın en şanslı atıdır. İlk ciddi rakibi 11 numara Runnersun. O da yine kilo avantajıyla 50 kiloyla ve çimde de performansı var bu atın. Atakan Cem Dağdeviren'le ikinci şanslı atımdır. Ve sonlarda güçlü gelebilecek olan 9 numaralı Galvatron da Mertcan Çelik'le 3. şanslı atımızdır. Buradaki sıralamamız 12, 11, 9 arkadaşlar. Altının ikinci ayağı şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin yarışı. Açıkçası çok zor bir yarış. Burada bir sıralama yaptım kendimce. 16 numaralı Utku'nun kızı, 5 numaralı Hard Flood. Hard Flood önde boş kalırsa bitirme şansı yüksek. 15 numaralı Sin, 17 numaralı Criminal, 14 numaralı İstanbul Ateşi, 8 numaralı Magic Apple, 6 numaralı Miski Baby, 7 numaralı Wellborn, 2 numaralı Firdevs Day ve 4 numaralı Güvenhan şeklinde bir sıralama vermek istedim. Zor bir yarış. Çok at önerdik. Bakalım nasıl olacak. Altının 3. ayağına baktığımızda 5 numaralı Eser'in inanılmaz güzel hazırlıkları var. Önde temposunu bozacak fazla bir at görünmüyor. Bir tek 12 numara Yücelir baskı yapabilir ona. Bir de belki Alemin Kralı baskı yapabilir ama ikisinin de düzlüğe kadar çok fazla baskı yapabileceğini düşünmüyorum. Özellikle Yücelir kumda daha iyi. Bir tek Alemin Kralı var. Alemin Kralı da bence düzlüğe kadar eseri bırakacaktır. Düzlük üzerinde netice almaya çalışacaktır. Büyük ihtimalle bir aksilik olmasa çalışmaları çok iyi, aksiyonları çok iyi göründü. İdman pistine de iyi, galoplarına da baktım. Bir aksilik olmazsa 5 numara Eser günün en sağlam bankosudur arkadaşlar.
Yarışı kazanması normal sonuçtur. Altılının 4. ayağına geldiğimizde şartlı bir yarış, hiç koşmamış iki yaşlı İngilizlerin yarışı. Burada da aynı ekürüden iki tane at var. 3 numara King Jackson ve Oğlum Çelik. Bunları Barış Kurdu ve Ali Alpagut beraber hazırlamışlar. İkisi de şanslı görünüyor. Her ikisini de yazmak lazım bence. 3 numara King Jackson ve 4 numara Oğlum Çelik'i önde öneriyorum. Bu 5 numara Rasko çok hoşuma gitti. Bunun da kulvar avantajı var. Birden çıkıyor. İyi bir start alırsa biliyorsunuz taylar zaman zaman dışa sapabiliyor İzmir'de. Bir start çekmesi iyi bir avantaj gibi görülebilir. 5 numara Rasko'da 3. atımız ve yine 6 numara Winger'ın Win'in de hazırlıkları fena görünmüyor. Buradaki sıralamam 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. 8. koşuya geldiğimizde ise 4 numara Atik Atik maşallah çok güzel koşuyor. Yarışları çok iyi. Uzun mesafeyi de seviyor. Mehmet Kaya'yla çok etkili olmasını bekliyorum. Yine onu zorlayabilecek bu mesafede 5 numara Aşık Bey görünüyor. İkisi arasında bir yarış gibi görünse de hafif kilosuyla 7 numaralı Eser At'tan da bir sürpriz gelebilir diye düşünüyorum. 4-5-7 şeklinde buradaki sıralamamız arkadaşlar. 9. koşuya geldiğimizde ise her ne kadar avukat yüksek AGF çıkmış olsa da bu gruptan da kaliteli bir at gibi görünse de çalışmaları hoşuma gitmedi. Özellikle son galobunu Turbakar yapmış. Ondan önceki çalışmaları da yeterli görünmüyor gibi. Tabii ki kalite kalitedir, yarışı kazanabilir ama ben yanına at önermek istiyorum. 3 numaralı Run for Rüya Furkan Karakurt'la etkili olabilir. 4 numaralı Varolhan yine ters bir yarış yapabilir. 6 numaralı Go for the After bu at sahip değiştirmiş. Bu attan güzel bir yarış gelebilir arkadaşlar. Dikkat diyorum 6 numaralı Go for After'a. Go for the After'a. 8 numaralı War Reason yine etkili koşmasını bekliyorum. Çim'de etkilidir. Ve güzel bir kısrak olan 9 numaralı Şehriban da sonlarda güçlü sprintiyle netice alabilir. Bir de arkadaşlar yani bu gruptan biraz kalite olarak düşük gibi görünse de acaba önde biraz boş kalır mı diye kafama takılan 11 numara Perfect Leon'un da çalışmaları çok çok güzel. Acaba önde boş kalır da hani böyle bir 5-6 boy avansa virajı dönüp bitirebilir mi diye de kafama takıldı. Çetin Ok'la zaman zaman İzmir'de güzel bombalar yapıyor. 11 numaralı Perfect Leo'yu da yeri olanlar büyük bombadan yazsınlar arkadaşlar. İzmir'deki tahminlerimiz böyle. Son dönemlerde muhtemelen bu koronavirüsten dolayı birçok insanın ekonomik anlamda sıkıntıya düştüğünü biliyoruz. Birçok işsizlik de var. O yüzden izlenmeler ve altılı hasılatların düştüğünü görüyoruz. Umarım tez zamanda ülkemizdeki tüm insanlarımız bu zorluktan, bu zor şartlardan kurtulurlar diye temennide bulunmak istiyorum.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yazarsanız seviniriz. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bunun haricinde de WhatsApp grubumuz var. Dahil olmak isterseniz 0545 625 50 93 numaralı telefona mesaj atabilir veya arayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar, şans yanınızda olsun. Ankara'da ve İzmir'de tuttuğunuz atlar ganyan olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağ